Hala bu video çekiyor diye suç yükleme sevdasında mısın? Hilmi Türkmen hayvan gezdiremezsiniz dediği halde. Bok imparatoriçesi. Ha? Eskiler kayıtta değil mi? Boka boğuyordunuz parkı. Buradaki sayısız hayvanın boklarını oraya taşıyıp çocuk oyun alanına döküyordunuz be yığınla. Orhonlar ve Özdemirler. Bir tur atalım bir sonra <coughs> öğleden sonra. Uçan maymunlarını bekleriz. Aha! Sayısız kez kovdum. Pişt! Pişt, pişt. Hey, ölü müsün lan? Pişt! Kaybol. Aha! Pusudayız. Vay Orhon! Ne haber be?
İyi Yusuf, senden ne haber?
İyi. Şu belediyenin hayvan gezdiremezsiniz dediği parkta kullarını sokup karşıma sıçtıracağım. Ben de videoya çekiyorum diye suçlu gözükeceğim değil mi? Ha?
Yusuf, bir şey yaptığım yok be kardeşim.
Senin bir şey yaptığın yok.
Evet.
Ha? Ciddi misin?
Değil.
Vay canına.
Bak gözlerimin içine.
Vay canına.
Yalan söylüyor. Bir bak, bir bak.
Bir köpek edinsene gel ben merdivende otururken yanıma sıçtır. Köpek ne yaptığını bilmiyor yani. Ha? Komşunun penceresinin dibine daha çok yuva. Ha? Bok tohuleyen. Hı? Gözlerini kaçırıyorum böyle aynı, aynı psikiyatrinin dediği gibi.
Ben hayır, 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 hiçbir şey yapmıyorum.
Narkopat olarak.
Hiçbir şey. Senin düşündüklerin hiçbirini yapmıyorum ben.
Ha?
Anladın mı?
Sen yapıyorsun sen.
Evet, ben yapmıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum.
Hepsinin arkasında sensin.
Nasıl Yusuf ya?
Burada yapılanlardan belli. Şimdi de çıkacağım adın gibi biliyorsun. O yüzden kedi orada. O yüzden kedi orada, gideceğim de seni göreceğim orada. O yüzden. Müthiş bir kabız. Hala. Tık çıkmadı. Kaç tane hayvan boku poşeti var burada? Sayısız. Hepsi gelecek, orada sıçacak. Turnikede sıçtıklarını toplayıp oraya atacaklar.
Onu da verme be Yusuf. Oh, o kadar da işimiz. O tezgahtan vazgeç. Burada suç işleyen ben değilim. Gezdiremezsiniz dediği parka gelenler. Sıçtıranlar.